Evet arkadaşlar, burası bizim iş yerimiz. Ekmek teknemiz. Burası bizim kümeslerimiz. Bir orada, bir de burada kümeslerimiz var. Eşim tavukçuluk yapıyor. Marketlerden aldığınız tavuklar biz yetiştiriyoruz. İş yerimiz. Bakın. Yem siloları var karşıda. Bu da bakıcı evi. Eşim asmaya çardak yapmış. Bakın buraya incir ekti, erik ekti. Bakıcı da çocukları yesin diye eşim. Naneler çok güzel olmuş. Bu elma ağacı. Eşim baştan çiftçilik yapıyordu. Çiftçiliği bıraktı şimdi. Çiftçilik gittikçe içinden çıkılmaz bir hal aldı. Hiçbir şey para etmiyordu. Bütün giderler çok pahalı. Sattığı ürünler para etmiyordu. İçi de böyle. Şimdi tavuklar alındı. Temizlendi. Kümesler. Bunlar yemlikleri. Şu kırmızılar sulukları. Bunlar havalandırma camları bunlar. Temizlendi, paklandı. Şimdi yenisini küçük civciv olarak gelmesini bekliyoruz. İşte ne kadar ara veriyorlarsa 10 gün mü 15 gün mü ara veriyorlar. Böyle. Bekleniyor şu anda. Eşim ve bakıcımız Ahmet. Burası da böyle dolu işte takul tukul kümeslerin ihtiyaçları. Demirler. Burası veteriner odası. Bizim iş yerimiz yani. Bir de size şuradan ikinci kattan çekim yapayım. Göstereyim size. Çok güzel gözüküyor. Manzara harika. Bakıcı evinin, bakıcıların kaldığı evin üstü bu üst kata. Buraya da çiftçilik yaparken işçiler geliyordu. Yatılı işçiler geliyordu. Onları kalıyordu burada. Burası da böyle bir boş ev. Ha, bizim soba burada.
Kalorifer yaptırınca sobaya çıkmıştı. Baksanıza her yere takır tukur kümesin malzemeleri. Bakın manzaraya bakın. Çok güzel. Bu yansı bizim köye doğru. Bu yansı Karacabey yolu. Hamdiye köyü var o yanda. Yaz geldi, herkes tarlalıkta. Otlar biçilmiş hayvanlara yemek için. Kimisi balya olmuş, kimisi paket olmuş. Beyazlar ot paketi. Kışlık hayvanlara. İşte böyle. Burada da bir erik ağacı var. Bunun da eriği çok güzel. Eşim ekti hep bunları. İşçiler yesin dedi. İşçiler gelince yiyordu. Bakıcı yiyor. Çocukları yiyor. Öyle işte. İneyim aşağı yavaş yavaş. Eşim gelir şimdi. O da her gün geliyor. Kontrol ediyor burasını. Günde iki kere, bir akşam bir sabah. Bakıcıya olacak işleri söylüyor. Eğer arıza varsa kümeslerde bakıcı eşime söylüyor. O olacak, bu olacak diye. Arızaları tamir ediyorlar. İşte yapılacakları söylüyorlar birbirlerine. Dışarıda yapılacak iş varsa şehirlerde eşim gidiyor, onları hallediyor. Tamir edecek bir şey varsa gidiyor götürüyor Bandırma'ya, Karacabey'e. Öyle.